Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Uzun bir lig maratonu beraberce bitirmiş olduk böylece. Birinci olarak bitirdik, 65 puan, 3 mağlubiyet aldık. İç sahada sadece bir beraberliğimiz vardı. Ancak tabii Bal Ligi'ndeki sistemi biliyorsunuz. Yine playoff oynuyor birinciler. Ligimiz gayet iyi bir şekilde bitirdik. Ve şu an tarafsız sahada Adıyaman'la oynayacağız. Adıyaman maçı gerçekten çok zor çünkü kendi ikinci grupta yanılmıyorsam. Evet, ikinci grupta en yakın rakibine 21 puan fark attılar. Formdalar. Ama dediğim gibi Gaziantepspor'da 43 puan toplamış. Ama 24 puan da silinmiş Gaziantepspor'un. Yani aslında Gaziantepspor'da Adıyaman'ı bayağı Adıyaman'la aynı puana sahip olacakmış. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım, stresliyim. Yani bu kadar emeğin çöp olmasını istemiyorum. Yani çok bilmiyorum Adıyaman takımı nasıl ama şu puan durumuna baktığımız zaman hani sanki böyle biraz sert kayaya çarptık gibi geliyor. Maç da Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynanacak. Tarafsız sahada. Yani umarım maçın başında böyle kaza golleri olur ya, erken bir gol yemeyiz. Oyunu tuttuğumuz zaman ben güveniyorum. Penaltılara gidersek de kalecimize de çok güveniyorum. Çünkü sezon boyunca birçok penaltı atışını kurtarmıştı, başarılıydı o konuda Kubilay. Ama umarım oraya götürmeden işi bitiririz. Buraya kadar gerçekten çok iyi geldik. Rakip 4-4-2 oynuyor. Biz 4-1-4-1 olarak oynuyoruz. Şans yanımızda olsun. Başarılar Çankırıspor. Evet. Şu an daha maçın başı. Hadi bakalım. Henüz daha şut yok her iki takımdan da. Dakika 13. Evet, ilk defa topu Adıyaman'dayken izliyoruz. Bakalım ne olacak. Çok iyi paslaştılar. Aman hata yapmayalım. Aferin Bekir.
Evet, oyunu biraz böyle rolantide götürebilirsek bizim için iyi olacak. Basit top kayıpları yapmayalım. Top bizde kalsın. Çok iyi pas. Çok iyi pas. İyi orta gol getirin. Hadi. Hadi. Hadi bir daha. Bir daha çıkar. Vur. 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 Kaleci çıkardı. Aman Allah'ım nasıl çıkardı onu ya. Aman Allah'ım çok yaklaştık. Çok etkili geldik. Burak ortaladı. Vur yine kaleci Umut. Çok iyi gelmiştik arkadaşlar. Çok iyi gelmiştik. Olmadı ya. Çok iyi başladık. Çok iyi başladık. Şu an ibre bize doğru dönmüş durumda. Maç başında biraz endişelenmiştim Adıyaman'ın form durumu neticesinde ama şu an işler istediğimiz gibi gidiyor. Biraz daha Ömer'i daha çok topla buluşturmamız lazım. Ömer'i daha çok topla buluşturmamız lazım. Çünkü Ömer hızlı ve ayağı düzgün bir oyuncu. Onunla topu buluşturursak daha iyi işler yaparız. İşte bu olmadı ya. Bu olmadı abi. Ya çok erken, biraz erken ya. Biz iyi oynuyoruz zaten. İyi oynuyoruz. Yani rakibin daha şutu yok. Biz finallerin takımıyız ya. Hadi bakalım. Şu dakikalarda atacağımız bir gol çok büyük avantaj sağlar. İçeride mi hocam? İçeride. İçeride geliyor. Burak geliyor. Haydi Burak. Haydi. Haydi Burak. Haydi. Burak gol. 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 İşte bu. Attık. Attık. Gol attık. Burak. Burak Karaduman. Adım adım 3. lige gidiyoruz. Adım adım. Adıyaman Spor'un 70 dakikada şutu yok diyecektim. 70. dakikada şut attılar. 3 oyuncu değişikliği birden yaptılar. Biz yapmıyoruz değişiklik. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Geliyor bir üst tur geliyor. Geliyor. 90+5 ne ya? Şaşırdınız mı? Bekir kart gördü. Aman Bekir'im. Aman. Evet. Arkadaşlar. İşte bu. Bize şans vermiyorlardı maç öncesi ama ligin başında da
İşte bu. İşte bu. 3. ligdeyiz. Kupalara layıksın sen. Şanlı Çankırıspor. 3. ligdeyiz. 3. ligde.
bize şans vermiyorlardı. 1074 Çankırıspor olarak bunu başardık. 60. dakikada Burak Karaduman'ın attığı golle bu işi bitirdik.
Evet, çeyrek final maçını kazandık ve TFF 3. Lige yükselmeye hak kazandık arkadaşlar ve artık TFF 3. Ligdeyiz. Yanılmıyorum değil mi? Beklenmedik bir yılda Yükselmek çok mutlu oldu. Harika, işte 3. Lige yükseldi. Kesinlikle. Bakın planlanan süre 2023-2024 ama biz inandık, iyi transferler yaptık ve şampiyon olduk. İşte bu. İşte bu. 1074 Çankırıspor 3. Lig'de. Şimdi daha iyi bir şekilde geleceğiz. Daha iyi bir şekilde geleceğiz ve çok zor ama gelecek sezonda en azından 2. lige yükselmek için çok büyük mücadele vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın diyorum. Ve herkesi ters köşe yaptık ve bir üst lige çıktık. Burada maaş bütçesinin aşılmaması devam etmekte. 3. ligde kalmaya devam edilmesi. Yani bize şey diyorlar. 2021 3. ligde kalmaya devam et. 3. ligde kalmaya devam et. İlginç geldi bana. Biz ilk sene 3. ligden çıkalım diyoruz ama. Harika ya. Çok mutlu oldum. Gerçekten harika harika. Şurası işte ya. Amblem olsa daha güzel olurdu da. Logo olsa. 3. lig. İşte 3. lig. İşte Çankırıspor. Harika oldu. Harika. Harika be. Evet arkadaşlar. 3. ligde görüşmek üzere.